Selamlar millet, ben Xeonen ve bugün hep beraber misafir umduğunu değil, bulduğunu yerle karşınızdayız. Evet. altı tane misafirimiz var. Hemen bakalım. Oo, nice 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 nice. Bu güzel. Bu güzel. Bu hoş. Bu da güzel. Ama aralarından sadece birini seçebiliriz. Sadece biri. Veronica mı? Grump mı? İkisi de güzel. Grump'ı alırım ya. Grump'ı pat diye koyarım araştırma masasının önüne. Sabaha kadar takılır. Ha, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Eğer ki misafirleriniz gelmişse ve akşam yemeğini merak ediyorlarsa onlara şunu söyleyebilirsiniz. Akşam yemeğinde sen varsın. Öncelikle bu arkadaşı saklayacaktık. Sen şuraya git yavrucuğum. Veronica, ne şekersin sen. Saklardım ben seni. Ama artık seni içimde saklayacağım. Nelson'ı da içimde saklarım. Lynx'i de içimde saklarım. Evet. Sığınmacılarımız ne olacağını bilmeden odaya girdiler. bir, iki, üç. Bir kişi eksik sende. Sonrasında bir anda, bir anda kapı kapandı. Şimdi dramatize edeceğiz. Hadi, hadi. Ne güzel de bekliyorlar kuzularım ya. Canlarım benim. Şimdi içeride sıcaklanırlar. Eksi on dokuz derece gayet iyi bir sıcaklık.
Veronica'cığım sende construction var mı? Dene. Ya da Zeb uyan hadi. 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 <laughs> Evet. Eksi on dokuz derece uyumak için gayet güzel bir sıcaklık. Lütfen. Lütfen. Veronica. Grump. İçerideki sıcaklığımız neymiş? Eksi on dokuz. Ya bir şey diyeceğim. Bunları niye giyiyor bunlar? Gerek yok. Bir tek strapping'i çıkartamadık. Nasıl gidiyor gençler? Biraz daha soğutayım mı içeriği? Üşümüşler. Bu oda tasarımının en güzel yanını söyleyeyim. Akşam yemeğiniz hazır olduğu zaman kesinlikle bozulmuyor. Kesinlikle bozulmuyor. Bakın böyle uyuyor kendileri. <laughs> Evet. Hem de depresyondaymış Lady'cim. Yani o kadar kilon olmasa depresyonda olmazdım bence. Ekstrem hipotermi yüzde on. İçerisi ne durumda bir bakalım. Evet, strapping çıldırmış. Bakın. Yemek hazır. Çürümüyor bile.
Yapmamız gereken tek şey buzdolabının kapısını açmak. Ondan sonra akşam yemeğini almak. Köleciğime de saldırıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Evet. Bon appetit, bon appetit. Sen daha ah öldü. Hemen kapımızı açalım. Zeb çok mutlu. Isıtıcıları kapatabiliriz. Ve akşam yemeğini hemen içeriye taşıyoruz. Canlı da geliyor buraya. Akşam yemeğini alıyor. Kıt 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 kıt. Muah. Bon appetit. Leziz, leziz, leziz. altı kişiden çıkan etle ben altı ay doyarım. İşte arkadaş. Gidip köle tüccarlarından kaçıyorum deyip oradaki şeye gidersen, yamyam köye gidersen başına gelecek budur. Hadi millet, kendinize iyi bakın.